Artık toparlanıp işine gücüne dönmeni istiyorum. Ben seni böyle görmek istemiyorum Irmak.
Sen beni hiçbir şekilde görmek istemiyorsun ki.
Hayır, bu doğru değil. Lütfen bu kafadan çık. Bak hepimizi çok üzüyorsun. Ablana da çok yükleniyorsun.
Ben evime gitmek istiyorum. O izin vermiyor ki.
Haksız mı? Söyle bana, haksız mı? Yani bize bu yaşattıklarından sonra.
Irmak'cığım nasılsın?
Çok iyiyim. Sen?
Vallahi ben iyiyim. Hapları yutup yüzüstü suya düşen sensin.
Hadi yemek zamanı. Kalk doğrul. Getir gel. Doğrul. Ha. Ver. Güzelce yemeğini yiyeceksin, erkenden de yatacaksın.
Ay yok daha neler ya. Saat daha sekiz. Ya herkes bana resmen baş belası hasta akraba muamelesi çekiyor şu an ya.
Ne alakası var tatlım ya? Senin iyiliğin için. Hadi beni üzme ne olur, ne olur.
E tamam bırak evime gideyim o zaman.
Bırakmam olmaz.
E, yalnız olmam. F- Fırat benimle kalır, değil mi?
Hayır Irmak. Ya burada yatarsın ya da hastaneye yatarsın kendi güvenliğin için.
Irmak, aslında bu iyi fikir. Gerçekten erken çıkardılar seni hastaneden. Bak Deniz'in sinirleri allak bullak. Herkes çok yoruldu. Gerçekten insanları bu kadar üzmeye hakkın yok.
Hayattaki en büyük hayallerinden biri de budur herhalde, değil mi? Benim bir akıl hastanesine tıkılmam.
Sadece üç gün. Ama gerçekten inan bana benim hayatta başka bir hayalim var. Tamam mı? Yeter artık. Kapansın bu konu. Bu abuk subuk şeyleri konuşmayalım. Denizciğim sen in aşağı Can'la ilgilen. Fırat'cığım sen de çık. Ben Irmak'la kendim ilgileneceğim. Hadi yemeğin soğuyor. Hadi. Hadi hadi hadi. Bak eğer isteseler seni gerçekten yatırabilirler hastaneye. Kendi hayatına zarar verme tehlikesi olan insanlar için bir kanun var.
Uydurma, böyle bir kanun yok.
Var. Eğer istersen beş dakikada çıkartırım raporu, yollatırım seni hastaneye. Tamam mı? Altına da ablanın imzasını attırırım, olur biter. Yeter artık şımarıklıkların.
Sert kızsın sen, değil mi? Kimseye pabuç bırakmazsın, insanlar korkar senden.
İnsanlardan korkacağına onlar senden korksun daha iyi, öyle değil mi? He? Sinsi sinsi arkadan iş çevirmekten iyidir. Kesin sonuç. Ye şunu.
Bu zarfı sana Hikmet Bey'imiz yolladı.
Ne parası bu be?
Teşekkür babında oğlunu getirdiniz ya. Hayrını görsün, ihtiyaçlarını görür. Lazım olursa daha arayabilir beni dedi.
Sen o Hikmet Kazan'a söyle, alsın bu parasını bir tarafına soksun, tamam mı? Delirtmeyin beni be! Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Hem demediğinizi bırakmayacağınız, hem aşağılayacağınız, hem söveceğiniz. Ondan sonra da sadaka gibi önüme para atacağınız, öyle mi? Ben acımdan ölsem almam bu parayı, tamam mı? Ulan siz ne biçim insanlarsınız be? Ben sizin gibi insanların. Sen al bu parayı, al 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 al. Aynen böyle Hikmet Kazan'ın göğsüne vur.
Ne oldu lan Nuri?
Ya bırak Allah aşkına ya. Bunları adam yerine koyan beyimizde kabahat, tamam mı? Başka kimse de kabahat bulmuyorum. Koskoca Kazan sülalesi bacak kadar kızın peşinde perişan ya. Ayıptır, ayıp.
Hayırdır kız nereye? Hırsını alamadığın evlerini mi taşlayacaksın?
Bırak Babür abi ya. Kursa gidiyorum, ders çalışacağım. Allah hayret bir şeysin ha.
Allah zihin açıklığı versin.
Annemi hiç iyi görmedim ya. Korkmuş kadın bayağı.
Kimin kabahati acaba? Sen ortadan kayboldun diye iyice kötüledi kadın. Artık sen de biraz sorumlu davran be oğlum. He? Tamam tamam sen merak etme. Ben ben hallederim. Bakarım ona. Ne oldu lan?
Zarfı kafama attı efendim.
He?
Yakışıksız bir alay laf etti. Onca insanın içinde. Sizin için de hiç iyi konuşmadı beyim.
Vay terbiyesiz bacaksız vay!
Ne oluyor ya?
Bu senin küçük hanım. Zerre kadar aile terbiyesi yok be. Para yolladım. Müstakbel gelinimiz eğitimine, ailesine destek olur diye. Biz, biz burada dururken yakışık almaz öyle sefil dolaşmaları. Buyur, işte neticesi. Paramızı kafamıza atıyor terbiyesiz.
Sen de böylece tanımış oldun işte. Eh, isabet olmuş. Bir daha öyle bir şeye kalkışmazsın.
Babana böyle davranan karıdan hayır beklesen ileride. Böyleleri insanın ocağını söndürür be, ocağını. İstemiyor işte seni zaten, belli.
Hmm.
Bu süprüntüyü bir daha karşıma getirmeyeceksin, tamam mı? Ver şunu. Hadi selametle.
Ne oluyor anlat bakayım sen bana şunu.
Ya beyimiz beni Narin Hanım'ın evine gönderdi.
Ee?
Acil beni istetmişsin. Hayırdır?
Duyduk olanları koçum. Kazan başkan bacını istemiyormuş. Bacın da başkanın adamının kafasına atmadığını bırakmamış. E artık zengin dünürlerin yok. Ne olacak bu borç?
Bu kız ne yaptığını zannediyor ya. Tamam bir şekilde. Ya ne bileyim ben nasıl ödeyeceğim bu borcu?
Nasıl mı ödeyeceksin? Sana bir kolaylık yaparız. Bak şimdi. Uyuşturucu satacaksın. Bu bir. Şadiye de benim adıma çalışacak. Bu da iki.
İkisini de geç. Başka bir yol varsa onu söyle.
O zaman ben ilk taksidi kendi yöntemlerimle alayım. Gerisini sen yavaş yavaş...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.